EBA ile ders çalışmak çok kolay. İşte 7 adımda EBA ile ilgili bilmen gerekenler. EBA'ya nasıl giriş yapabilirim? Önce EBA'dan velinin telefonuna gelen SMS'teki şifreyi gir. Eğer veline SMS gelmediyse EBA'ya giriş yapabilmek için hesap oluşturman gerekiyor. Bunun için eba.gov.tr adresindeki öğrenci düğmesine, açılan alandan da EBA hesabı oluştur düğmesine tıklamalısın. İstenen bilgileri girdikten sonra giriş yap düğmesine tıklayabilirsin. Ardından EBA'ya bundan sonra giriş yapmak için kullanacağın şifreyi belirleyerek şifre oluştur düğmesine tıklamalısın. Şifreni başarıyla oluşturdun. Artık EBA'ya giriş yapabilirsin. EBA'da nasıl ders çalışabilirim? EBA'da ders çalışmak için öncelikle dersler sayfasına giderek çalışmak istediğin dersi seçmelisin. Seçtiğin dersin sayfasında üniteler ve konular listelenecektir. Çalışmak istediğin konuyu seçtiğinde sıralı anlatım düğmesine tıklayarak konuya ait içerikleri öğrenme sırasına göre çalışmaya başlayabilirsin. Bir konuyu baştan sona keşfederek öğrenmeni sağlayan etkinliklerle ve konu anlatımı içeren animasyonlarla çalışabilirsin. İlgili konunun testini çözdüğünde sistemin sana özel, eksiklerini tamamlayabilmen için önerdiği içerikleri tekrar ederek eksiklerini tamamlayabilirsin. İstersen dersin kitabına ve destek materyallerine de sayfanın altından ulaşabilirsin. Bunun yanında dersle ilgili daha fazla soru çözmek istersen, sol menüdeki sınavlar düğmesini kullanmalısın. Bu alandan farklı soru tipleri içeren birçok sınava ulaşabilirsin. Çalışmalarımı nereden takip edebilirim? Öğretmenin öğrendiklerini pekiştirmen için sana EBA'da yer alan içerikleri yollayabilir, sen de öğretmeninin gönderdiği çalışmaları Çalışmalarım sayfasında görebilirsin. Çalışmalarını açmak için üzerine tıklaman yeterli olacaktır. Canlı derslerime nereden ulaşabilirim? EBA sol menüdeki canlı dersler düğmesiyle sana atanmış canlı dersleri görebilirsin. Dersin başlama saati geldiğinde ders menüsündeki katıl düğmesine tıklayarak canlı derse katılabilirsin. Canlı ders ortamında aynı sınıfta olduğu gibi öğretmenine soru sorabilir ve katılım sağlayabilirsin. EBA'da neleri takip edebilirim?
EBA'da okulunla ilgili her türlü bilgiyi takip edebileceğin çeşitli alanlar bulunmaktadır. Örneğin sayfam alanında öğretmenlerinin gönderdiği iletileri görüp cevaplayabilir, tartışma ve oylamalara katılabilirsin. Ayrıca öğretmenlerinden ve okul yöneticilerinden gelen mesajlara da üst menüdeki zarf simgesine tıklayarak erişebilirsin. Takvim alanındaysa hangi gün hangi çalışmayı tamamlaman gerektiğini ya da hangi gün hangi canlı derse katılman gerektiğini detaylarıyla görebilirsin. Kütüphaneden nasıl yararlanabilirim? Kütüphane sayfasında farklı kategorilere ait binlerce içerik bulunmaktadır. Hem eğitsel içeriklerin hem de genel kültür içeriklerinin yer aldığı bu bölümde videolar, dergiler, etkileşimli kitaplar ve oyunlar gibi farklı içerik tiplerine ulaşabilirsin. EBA'ya mobil uygulama üzerinden nasıl erişebilirim? EBA'yı Android veya iOS işletim sistemine sahip telefonlarda kullanmak için uygulama marketlerinden EBA uygulamasını indirdikten sonra EBA kullanıcı adın ve şifrenle uygulamaya giriş yapabilirsin. EBA'nın tüm içerikleri ve özellikleri bu uygulama üzerinden kullanılabilir durumdadır. İyi çalışmalar dileriz.